Baksana, Ayşe ile çıkıyor musun, öyle mi?
Ha? Ne? Yok yok, çıkmıyoruz.
Harbiden. Tamam. Öyleyse bizi onunla tanıştırmaya bir itirazın olmaz.
Ne?
Çok tatlı bir kız, değil mi? Hep tanışmak istemişimdir.
Ayese. Tatlı mı? Bu açıdan hiç düşünmemiştim. Bir arkadaşı dediğime sevinmiştim sadece. Ama sanırım... Evet, sanırım tatlı biri. Hayır, olamaz. O arkadaşım o benim. Tatlı olduğunu düşünmek hiç yakışık kalmaz.
Yaptınız, değil mi?
Ne?
Kolay kızmış diyorlar.
Ne? Kim diyor?
Nereden bileyim, doğru ama değil mi? Hadi ama yap bir bir güzellik.
Bu dedikoduyu kim çıkardı? Söyle.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Dövüşmek mi istiyorsun?